Merhaba. Bugünkü videomuzda Osmanlı tarihinin önemli padişahlarından biri olan birinci Ahmet'in hayatına yakından bakacağız. Genç yaşta tahta çıkan, ünlü Sultanahmet Camii'ni yaptıran ve Kösem Sultan'la evlenerek büyük bir dönemin kapısını aralayan bu padişah, Osmanlı tarihinde iz bırakmış isimlerden biri. Hadi başlayalım. birinci Ahmet, on sekiz Nisan bin beş yüz doksan tarihinde Manisa'da dünyaya geldi. Babası üçüncü Mehmet, annesi ise Handan Sultan'dır. Şehzadelik yıllarını Manisa'da geçiren Ahmet, iyi bir eğitim aldı. Henüz on üç yaşındayken babasının ölümüyle bin altı yüz üç yılında tahta çıktı. Bu yönüyle Osmanlı tarihinde çocuk yaşta tahta çıkan padişahlardan biridir. Sancağa çıkmadan tahta oturan ilk padişahtır. Tahta geçtiğinde daha önceki gelenek olan kardeş katli uygulamasını yerine getirmedi. Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. Artık hanedan üyelerinin öldürülmesi yerine kafes sistemi devreye girecekti. birinci Ahmet döneminde Osmanlı'da son veraset değişikliği meydana geldi ve bundan böyle ekber ve erşet sistemi getirildi. Şehzadeler içinden en büyük ve akıllı olan tahta çıkacaktı ve böylece şehzadelerin idamının önü kapandı. birinci Ahmet'in tahta çıktığı dönemde Osmanlı Devleti zor zamanlardan geçiyordu. Doğuda Safevilerle, batıda Avusturya ile savaşlar sürüyordu. Ayrıca iç isyanlar da baş göstermeye başlamıştı. En dikkat çekici olaylardan biri Celali isyanlarıydı. Bu isyanlar Anadolu'nun pek çok yerinde büyük yıkımlara neden oldu. birinci Ahmet, bu isyanları bastırmak için Kuyucu Murat Paşa'yı görevlendirdi. Kuyucu Murat Paşa'nın uygulamaları oldukça sertti ama isyanlar büyük oranda bastırıldı. Dış politikada ise Nasuh Paşa Antlaşması ile Safevilerle barış sağlandı. Avusturya cephesinde ise Zitvatorok Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma, Osmanlı'nın Avrupa'daki üstünlüğünün yavaş yavaş sarsılmaya başladığını gösteriyordu. birinci Ahmet denince akla gelen en büyük eser hiç kuşkusuz Sultanahmet Camii'dir. bin altı yüz dokuz yılında yapımına başlanan bu cami, bin altı yüz on altıda tamamlandı. Caminin mimarı Sedefkir Mehmed Ağa'dır. Bu cami, Ayasofya'nın tam karşısına yapılmış ve Osmanlı'nın gücünü göstermek amacıyla altı minareli olarak tasarlanmıştır. O dönemde altı minare sadece Kabe'deki Mescid-i Haram'da vardı. Bu durum eleştirilince, birinci Ahmet Kabe'ye yedinci bir minare yaptırarak sorunu çözdü. Sultanahmet Camii, sadece mimari açıdan değil, aynı zamanda dini ve siyasi bir simge olarak da büyük önem taşır.
Birinci Ahmet'in eşi olan Kösem Sultan, Osmanlı tarihinde en etkili kadın figürlerden biri olarak bilinir. Asıl adı Anastasya olan Kösem Sultan, Yunan asıllıydı ve saraya kariye olarak gelmişti. Zekası ve siyasi yetenekleri sayesinde hızla yükseldi. Birinci Ahmet ile evlendikten sonra elli dört şehzade beş sultan doğurdu. Çocuklarından Murad ve İbrahim padişah oldular. Birinci Ahmet'in genç yaşta ölmesinden sonra Kösem Sultan, yıllarca devlet yönetiminde perde arkasında etkin rol oynadı. Hatta bazı dönemlerde fiilen devlet idaresinde söz sahibi oldu. Bu yönüyle birinci Ahmet'in ailesi, Osmanlı Hanedanı'nın geleceğini büyük ölçüde şekillendirmiştir. Birinci Ahmet, henüz yirmi yedi yaşındayken bin altı yüz on yedi yılında İstanbul'da vefat etti. Ölüm nedeni kesin olarak bilinmemekle birlikte, tifüs ya da başka bir hastalıktan dolayı öldüğü düşünülmektedir. Vefatından sonra yerine kardeşi Mustafa geçti. Osmanlı'da ilk defa bir padişahın kardeşi tarafından tahtın devralınmasıydı. Bu gelişmede kardeş katli geleneğinin sona erdiğini gösteren önemli bir işaretti. Birinci Ahmet, genç yaşına rağmen önemli kararlar almış, devleti hem içte hem dışta dengelemeye çalışmış ve ardında büyük bir mimari eser bırakmıştır. Özetleyecek olursak, birinci Ahmet dönemi Osmanlı'da hem siyasi hem de kültürel olarak bir geçiş dönemidir. Sultanahmet Camii gibi eşsiz bir yapıyı Osmanlı'ya kazandıran, Kösem Sultan gibi etkili bir figürü tarihe taşıyan ve kardeş katli gibi sert gelenekleri yumuşatan bu padişah, tarihte her zaman özel bir yere sahip olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hangi padişahı ya da tarihi konuyu bir sonraki videoda görmek istersiniz? Yorumlarda buluşalım.